Evet, bugün yine salonumuzda Savaş abimiz misafirimiz. Klip çalışmaları, yorgunluklar, sahne. En sonunda yakaladık. Evet, yine Evet, sürprizli yakaladı.
Ama bugün sürprizli yakaladım.
Bakalım bugün bizim için, sevenlerimiz için ne der?
Değerli eşimle birlikte okuyacağız. Güzel bir eser.
Sürpriz.
Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halimi. Hadi bakayım bir de sen.
Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan hallerimi.
İşte ses, işte o ses.
İki muhteşem güzel insan.
Benim değerli eşim. Hepinizi seviyoruz. Saygıyla değerli abime her zaman her daim buradayız. Herkesi bekliyoruz.
Güzel insanlara sevgi ve saygılar. Süpersiniz. İyi ki varsınız canlar. Saygılar.